Merhaba, bugün sizlere çok satanlar listesinin en başında yer alan Seyir kitabından bahsetmek istiyorum. Kitapta ana karakterimiz Mina, otuz dört yaşında bir kadın. İlişkilerinde sürekli aynı kişileri hayatına çekiyor. Daha doğrusu benzer kişileri hayatına çekiyor ve çok benzer olaylar yaşıyor. Evlilik konusunda özellikle bir takıntı oluşmuş durumda kendisinde. Bir türlü ilişkilerinde başarılı olamadığını düşünüyor ve bu mutsuzluğuyla ilgili de kendisini sürekli kurban psikolojisinde hissediyor. Olmuyor, neden bunlar benim başıma geliyor diye düşünüyor. Çok yıkılmış bir haldeyken bir gün Magistra isimli karakterle tanışıyor. Magistra isimli karaktere aynı zamanda Ma diye de sesleniyorlar. Mina Ma ile tanıştıktan sonra hayatında içinde bulunduğu kısır döngülerle ilgili belli bir bilinçli farkındalık düzeyine ulaşmaya başlıyor ve bu döngüleri kırmak adına bir takım girişimlerde bulunuyor. Magistra çeşitli tekniklerle onun içinde bulunduğu durumu fark etmesini, kurban psikolojisinden nasıl çıkacağını göstermeye çalışıyor. Örneğin beraber yürüyüşler yapıyorlar, nefes egzersizleri yapıyorlar, meditasyon yapıyorlar. Zaman içerisinde Mina belli bir bilinç düzeyine ulaşmaya başlıyor. Şimdi kitap roman gibi gözükse de aslında bir kişisel gelişim kitabı. Bilgileri kişisel gelişim kitabı gibi bilgi bombardımanı şeklinde vermek yerine karakterler oluşturup bunların üzerinden anlatmaya kalkışmış yazar. Kitap okumaktan hoşlanmayan pek çok kişi için bu belki biraz daha teşvik edici olabilir. Her ne kadar üstünde roman yazsa da gerçekten başarısız edebi anlamda. Edebi bir yön de beklememek lazım aslında. Yazarın böyle bir hedefi de yok bildiğim kadarıyla. Derdi sadece kendisinin uygulamış olduğu bir takım teknikler var farkındalık düzeyini arttırmak için. Bunları diğer insanlara aktarabilmeyi düşünüyor ve bunun için bu kitabı yazmış anladığım kadarıyla. Bana göre ortalama bir kişisel gelişim kitabı ama tabii ki çok çok beğenenler var. Benim farkındalığım çok arttı. Benim için inanılmaz güzel bir kitaptı diyenler var. İnsanların eğitim ve bilinç düzeyi, okuma düzeyi tabii ki birbirinden farklı olduğu için bunu eleştiremeyiz. Kitap neden meşhur oldu acaba diye baktığınızda Çağla Şıkel'in bir videosunda benim hayatım değişti Piraye ile tanıştıktan sonra, bu kitabı okuduktan sonra demesinden itibaren kitap patlıyor. Piraye'nin birkaç tane videosunu izledim. Instagram sayfasına baktım, oradaki yorumlara da baktım. Bunları anlatan bir kişinin aslında daha böyle pozitif enerji dolu, daha motive edici şekilde konuşuyor olmasını beklersiniz aslında ama bana daha çok kurumsalda müdürmüş gibi geldi. Motive edici değil de dikte edici bir konuşma tarzı var. Tabii ki hani yıllar içerisinde oturmuş bir konuşma tarzıdır. Bunu değiştiremeyebilir ama e, açıkçası e, vermeye çalıştığı o duygu bana geçmedi. Birkaç videosunda hani sonuna kadar da izleyemedim. Bana sıkıcı geldi. İzleyenler, dinleyenler, hayran olanlar Çağla Şıkel'i çekmiş olduğu ve çok izlenmiş olan videonun etkisinde de kalmış olabilirler. Meşhur bir insan herhangi bir şeyle çok beğendim, harika, müthiş, hayatım değişti gibi bir şey diyorsa eğer bunun peşinden sürüklenen ve bunun etkisi altında kalan insanlar da söz konusu oldu bence. Böyle bir rüzgar yakalamış oldular. Tabii ki bomboş bir kitap değil. Gerçekten bir şeyler vermeye de çalışıyor. Anda olma olgusunu özellikle Birçok kişisel gelişim kitabından çok daha iyi ve oturaklı bir şekilde anlattığını düşünüyorum ben. Fakat yazım hatalarıyla, dizgi yanlışlarıyla dolu bir kitap. Mesela kalan diyor. Kalan kelimesinin başında M harfi var. M kalan diye bir kelime yok. Ya da D kullanımı mesela yanlış. Özellikle sonlara doğru artık bu kitabın editörü, yayına hazırlayanı kimse hiç okumamış sanırım kitabı. E, yazarın bilgisayarında yazdığı gibi böyle hızlı hızlı yazarsın. Bazı harfler yamuk yumuk olur, bazı kelimeler eksik olur, fazla harflere basarsın. Bu şekilde yayınlanmış. Benim elimde on dördüncü baskısı var. Bu baskı bu şekilde. Umarım sonraki baskılarda bunu değiştirmişlerdir. Ha, Piraye'nin sayfasındaki yorumlardan bahsediyordum. Yorumlarda şöyle şeyler var. Kitabı bir kez bitirdim, ikinciye başladım, üçüncüyü okuyorum, dördüncü kez okuyorum gibi şeyler var. Sen kitabı döngüyü kırmak için okurken döngünün içerisine giriyorsun. Niye tekrar tekrar okuyasın peş peşe? Başucu kitabın olabilir, tekrar açar okursun, belli kısımlarına bakarsın ama peş peşe tekrar tekrar okumak ne amaçla? Yani zaten anlattığı şeyi bir seferde okuduğunda anlıyorsun. Amaç ne ben gerçekten anlayamadım. Hani gerek yok. Kendi geliştirmek istiyorsan bu kitabı okudun. Evet, onda mesela nefes teknikleri diyor. Tamam, nefes teknikleriyle ilgili başka bir kitap okuyabilirsin ya da meditasyonla ilgili başka bir kitap okuyabilirsin veya bununla ilgili eğitim alabilirsin. Kendi geliştirmek böyle olan bir şey değil. Aynı kitabı kırk kere okuyarak kendi geliştiremezsin. Belli farkındalık düzeyine de ulaşamazsın maalesef. Demek ki bu noktadaysan belli farkındalık düzeyine ulaşabilecek durumda değilsin. O eşiğe henüz gelmemişsin bana göre. Bu kısa bir kitap, bir gün içerisinde hemen okuyup bitirebilirsiniz. Zorlayıcı bir şey yok içerisinde. Değinmek istediğim birkaç nokta daha var. Ha, mantık hatası olarak gördüğüm bazı şeyler var benim. Hani belki de durumu vehametini anlatabilmek adına yazmayı tercih etmiştir yazar. Bahsettiğim gibi Mina karakteri otuz dört yaşında bir kadın. Üniversitedeyken, tırnak içerisinde söylüyorum, üniversitedeyken anne babasını trafik kazasında kaybediyor ve o günden beri sürekli beni terk edip gittiler, beni terk edip gittiler deyip duruyor. Magistra ile tanıştıktan sonra hayatını anlatırken de bundan bahsediyor ve magistra buna onlar seni terk etmedi, onlar öldü diyor ve Mina'ya bir aydınlanma geliyor. otuz dört yaşındasın, üniversitedeyken aileni kaybetmişsin, öldüklerini kabullenemiyor ve beni terk edip gittiler diyor. Ya bu bana çok saçma geldi. Zaten terk edip gidiyor diye kimse demez. Hani çocukken bırakıp gitmiş olsa bunu söyler de ya da terk edip gitti desem bile hani çocuk psikolojisi gibi bir süre sonra artık hani artık on beş sene falan geçmiş herhalde olayın üstünden. Bir süre sonra bunu kabullenirsin ve evet hani öldüler. Yani bunu diyememek çok enteresan geldi bana gerçekten. Bir de anneyle ilgili birazcık problemler var anladığım kadarıyla. Bunları çok yüzeysel geçmiş ki yüzeysel geçmek zorunda da bunlar artık senelerce terapilerle falan çözülebilen ya da çözülemeyen ama hafifletilen şeyler, bileceği ya da anlatabileceği, detaylandırabileceği bir şey yok veya kendisi de farkında değil yazdığı şeyin. Kitapta diyor ki erken çocukluk dönemlerinde öğrendiğimiz bazı şeyler var. Bu öğrendiğimiz şeyler bizde belli hisler oluşturuyor. Kalıplaşmış hisler oluşuyor. Büyüdüğümüz zaman da aynı şekilde devam ediyoruz yolumuza diyor. Yani küçükken köpekten korkman gerektiği sana öğretildiyse büyüdüğün zaman da korkuyorsun. Bu bahsettiği şey esasında rahmetli Doğan Cüceloğlu'nun İyi Düşün Doğru Karar Ver kitabındaydı sanırım. Yanıltmış olmayayım kimseyi.
E, bu kitapta bahsetmiş olduğu paradigma gözlükleri. Yazar pek çok kişisel gelişim kitabı okumuş. E, ondan sonra kafasında belli bir aydınlanma oluştuktan sonra o kendi kendine uyguladığı bazı formülleri diğer insanlara da tavsiye ediyor. Bir videosunda gördüğüm kadarıyla şöyle bir iddiası da var. Ben geçmişteki kalıplaşmış kafanızdaki yargıları yıkıyorum ve yenisini inşa ediyorum diye. Bu bence çok talihsiz bir söylem. Yani bu minvalde bir şeydi. Tam olarak bu cümle olmayabilir. Geçmişteki kalıpları yıkmak bu kadar kolay bir şey değil. Bir de çok travmatik olaylar var insanların yaşadıkları. Kitapta da travmatik olaylar var. Evet. Fakat bu bu kadar kolay bir şey gerçekten değil. Erken çocukluk dönemlerinde de mesela insanlar bir şeyler yaşamış oluyorlar ama onu hatırlamayabiliyorlar. Bunları hatırlamak için de uzmanlara danışıyorlar. Uzmanlar hipnoz gibi çeşitli yöntemlerle e, derine inip bunu öğrenmeye çalışıyorlar ya da bunu açığa çıkarmaya çalışıyorlar. Bilinçaltına itilmiş şeyler olabiliyor. Bir iki kendime yarayan yöntemle ben bunu değiştiremem. Birkaç kitap okumakla değişecek bir şey değil. Diğer yandan her ne yaparsan yap bir insana, ne anlatırsan anlat, o kendi anladığı kadarıyla senden alabilecektir senin anlatmak istediğin şeyleri ve belli bir noktaya gelmeden de o aydınlığa erişmesi mümkün değil. Kim sizi her ne yaparsa yapsın, siz aydınlanmayı istemedikçe ya da o aşamaya gelemedikçe belli bir eşiği geçemezsiniz. Biraz da kendiniz çabalamanız gerekiyor. Dönem dönem böyle kitaplar meşhur olurlar. Bu kitapları yazanlar belli eğitimler verirler. Tabii ki kişisel gelişim eğitimleri bütün dünyada verilen şeyler. Türkiye'de de veriliyor. Ama hani çok iddialı söylemlerle ben geçmişinizi yeniden yapılandıracağım, düşünce tarzınızı baştan aşağı yenileyeceğim bir şey yapması söz konusu değil. Düşünce tarzınızı siz zamanla kendiniz değiştirirsiniz. Gene tamamen değişmez. Bir şeyler eksik kalır, yanlış kalır. Ama bu deneyim ve istek işi biraz da. Biraz uğraşmak, çaba sarf etmek gerekiyor. Kendini geliştirmek gerekiyor. Gene en başa dönersek. Benim kitapla ilgili söyleyeceklerim bu kadar ve Piraye ile ilgili. Umarım hepiniz iyisinizdir ve yakınlarınızı kaybetmemişsinizdir bu Covid sürecinde. Herkese keyifli seyirler, iyi okumalar diliyorum. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.